Takipçileri, İstanbul Sultangazi Gazi Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Evet, yerin noktası olarak tespit ettik. Evet, kaçağımız şu fayansın içinde. Şöyle şu an kırıp yerini açıp net bir şekilde göstereceğiz. Muhammed Yuşa, su nerede patlamış?
Orada.
Hani göster bakalım.
Orada, orada.
Ha tamam, bak buradaymış. Evet, kaçağımızın yerini noktası olarak tespit ettik. Kaçağımız düz burada patlamış. Şöyle şu an onarımını yapıyoruz. Evet, müşterimize şurada fazladan ekler var. Şunların hepsini değiştirelim. Yarın öbür sonra sorun olacak. Ondan dolayı şöyle değiştirelim. Evet, müşterimize şu dirsekleri komple değiştirelim. Yarın öbür sonra sıkıntı verecek ona. Evet, kaçağımızın tamiratını yaptık. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası 0553 801 64 54 telefonlarımıza ulaşabilirsiniz. Geçmiş olsun. Evet, müşterimize teslim ettik kaçağımızı.